Tüm zamanların en muhteşem filmleri arasında bence kesinlikle Back to the Future, yani Geleceğe Dönüş film serisi olmalı. Gerçi yaşı benden daha küçük olanlarınız belki de bu filmi hiç duymadınız, bu da ne diyorsunuz ama benim herkese tavsiyem, herkes hayatında bir defa da olsa bu film serisini seyretmeli. Filmin hikayesine gelince özetlemek gerekirse bir zaman makinesinin bulunması ve Profesör Emmett Brown'un Marty McFly, arkadaşı Marty McFly ile farklı zamanlara yolculuğu ve bu sırada başına gelen şeyleri anlatıyor. Ama buraya geleceğiz. Buraya gelmeden önce
Mom, I had a horrible nightmare. Dreamed I went back in time.
Well, safe and sound now, back in good old 1955.
1955? Wait a minute, Doc. Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean?
The way I see it, if you're gonna build a time machine into a car, why not do it with some style?
Hey, McFly!
This is the big one, the one I've been waiting for all my life.
You're my mom. You're my mom.
1, 21, 1. Marty, we're sending you back to the future.
zamanda seyahat etmek. Şimdiye kadar kim bilir kimler bunun hayalini kurdu. Ben kurdum. Kim bilir? Belki de siz de kurdunuz. Düşünsenize, bir anda bir makineye biniyorsunuz ve buzul çağına, mamutların yaşadığı çağa gidiyorsunuz. Ya da önemli savaşlara tanıklık ediyorsunuz. Önemli anlaşmalara tanıklık ediyorsunuz. Ya da dinozorları da görmek ilginç olurdu. Gerçi biraz tehlikeli olurdu ama yani yine de ilginç bir fikir olurdu. Rönesans dönemine ne demeli mesela? Onca atlamanın yapıldığı tarihin kritik zamanları. Hadi gelin birkaç saniye bunun üzerinde düşünelim. Bir zaman makineniz olsaydı hangi zamanı görmeyi tercih ederdiniz? Hangi zamana giderdiniz?
Eminim pek çok hayal, pek çok fikriniz oldu bu konuda. Ama herhalde konu zaman makinesi olunca bizler şu soruyu da sormalıyız. Zaman nedir? Yok yok, o yetiştirmeniz gereken işler için kalan zamandan bahsetmiyorum. Zaman kavramı genel olarak nedir? Tarih boyunca zamanın ne olduğu hakkında düşünen pek çok insan oldu. Felsefi açıdan düşünenler oldu, fiziki açıdan düşünenler oldu ve daha pek çok açıdan düşünenler oldu. Ama bugün aslında elimizde bununla ilgili bir pratik, bir uygulama var. Ve biz bugünkü zaman uygulamamızın kökeninin T Antik Mısır'a dayandığını biliyoruz. Bizler dünyanın güneşin etrafında bir tam tur atışına yıl diyoruz. Ve tarihte insanlar mevsimleri hesaplamak için bu yılı daha küçük parçalara ayırma ihtiyacı duydular ve buna biz bugün ay diyoruz. Ve daha sonra daha küçük parçaları hesaplamak için hafta ve günler buradan geliyor. Ama bununla ilgili bir şey biliyoruz. Yılın 12'ye bölünmesi bugün de onların hakkında pek çok defa duyduğumuz Sümerlerden geliyor. Bunlar onların buldukları şeyler olduğunu biliyoruz tarihi kalıntılardan. Tabii biz günün her batışını ve yeni bir günün doğuşuna gün diyoruz. Güneşin batışı ve doğuşu. Ama bu herkesin ihtiyaçlarına cevap veriyor mu acaba? Mesela Antarktika'da 6 ayda bir güneşin battığını düşünürsek aslında durum biraz herkes için ilginç oluyor, değil mi? Bu ilginç sorudan çok daha fazlasını soran kişiler var tarihte elbet. Isaac Newton ve Galileo ve daha pek çokları bunların en bilinenleri arasında. Isaac Newton zaman hakkında düşündü, yazdı ama öyle bir gün geldi ki başka birisi kendi günlüğüne şu sözü yazarak daha sonra Isaac Newton'a karşı çıkacağını anlattı. Söz şöyleydi: Üzgünüm Newton. Bu sözü yazan kim miydi? Albert Einstein. Bu iki fikri detaylıca anlatmayacağım. Aslında tüm detaylarını ben de anlamıyorum tabii. Ama bununla ilgili detaylı bilgiyi internette pek çok sitede bulabilir, ulaşabilirsiniz ve araştırabilirsiniz. Ama kısaca bahsedecek olursak Isaac Newton zamanın mutlak olduğunu, evrenin her yerinde aynı şekilde ilerlediğini, aynı şekilde geçtiğini savunuyordu. Sanki tüm evreni kapsayan dev bir saat vardı ve İşte bu şekilde zaman her yerde aynı şekilde geçiyordu. Tik tak, tik tak, tik tak. Ama tarih bu konuda başka bir sözü de hatırlayacaktı. Üzgünüm Newton, Albert Einstein tarafından kendi günlüğüne yazılmıştı. Peki neden? Albert Einstein'ın fikri neydi? Kendi adlandırdığı şekliyle görelilik kuramına göre aslında böyle bir şey yoktu. Yani tüm evreni kapsayan dev bir saat yoktu. Zaman her yerde, farklı konumlarda, farklı şekilde ilerleyebilirdi. Albert Einstein'ın bunu hesaplarken ve insanlara sunarken aslında sunduğu yegane etken ışık hızıydı. Einstein'a göre ışık hızı sabitti, değişmezdi. Ve bir şekilde ışık hızına herhangi bir varlık, canlı ya da cansız yaklaştıkça zamanda atlamalara, oynamalara sebep olabilirdi. Bunun en bilinen örneklerinden bir tanesi ise ikizler paradoksudur. İkizler paradoksuna göre iki ikiz kardeşten bir tanesi dünyada kalırsa ve diğeri ışık hızında güneşe kadar gider ve geri gelirse, geri geldiğinde güneşe kadar giden kardeş diğer kardeşten tam 5 yaş daha genç olacaktı. Tabii bunun bir sürü teknik detayları var ama şu an hem benim bilgim bunu tamamen anlatmaya yeterli değil, hem de zaten internette bununla ilgili pek çok kaynak var. Aslında Albert Einstein'ın sunduğu bu kuram pek çok deneyle ama bunlardan en bilineni Herschel-Keating deneyiyle de büyük ölçüde kanıtlandı. Bununla ilgili detaylar da internette var. Ama biz şimdi zaman kavramıyla yeterince kafamızı karıştırdıktan sonra asıl konumuza dönelim. Yani Geleceğe Dönüş filmine. İlki 1985, ikincisi 1989, üçüncüsü ise 1990 yıllarında çekilen bu inanılmaz filmi bu kadar güzel yapan özelliklerinden bir tanesi onun kurgusu ve hikayesidir. Filmde çılgın bir bilim adamı olan Emmett Brown yıllarca uğraşması sonucunda zaman makinesini icat eder. Ve bu zaman makinesini de adeta yıllar boyunca bir ikon haline gelen DMC DeLorean arabasına monte eder. Ve işte bu icatla birlikte Dr. Emmett Brown'un arkadaşı Marty McFly ile birlikte zamanda yolculuklara yelken açmasıyla hikayemiz başlar. Ama filmi izlemeyenler için söylüyorum. Filmle ilgili detaylı spoiler vermeyeceğim. Gönlünüz rahat olsun. Ancak filmin hemen başında benim ilgimi çok çeken bir sahneyle karşılaştım. İşte bu sahneden size bahsedeceğim. Bir bilim adamı olan Dr. Emmett Brown zaman makinesini icat ettikten sonra bunu yakın arkadaşı Marty McFly'a göstermek ister. Buluşurlar. Zaman makinesiyle neler yapılabileceğini, nerelere gidilebileceğini anlatır. Ve bunları anlatırken aslında Rastgele 3 örnek verir Marty'ye arabaya bindikten sonra. Bu örneklerden ilki 4 Temmuz 1776, yani Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin yayınlandığı tarih. İkinci örnek olarak der ki mesela İsa'nın doğduğu zamana gidip görebilirsin. Ve üçüncü örnek ise 5 Kasım 1955, yani Dr. Emmett Brown'un zaman makinesini icat ettiği tarih. Yani bu tarihler Dr. Emmett Brown'un hafızasında kalan ve Marty'ye sunduğu bu üç örnek tarihtir. Ne yani? Bir profesör zamanla ilgili üç örnek verirken İsa Mesih'in doğduğu tarihi de bu örneklerden birisi olarak mı sayıyor? Bu tarih bu kadar önemli mi bu profesör için?
Yes, that's why his watch is exactly 1 minute behind mine. He skipped over that minute to instantly arrive at this moment in time. Come here. I'll show you how it works. All right. First, you turn the time circuits on. This readout tells you where you're going. This one tells you where you are. This one tells you where you were. You input your destination time on this keypad. Say you want to see the signing of the Declaration of Independence. Or witness the birth of Christ. Here's a red letter date in the history of science, November 5th, 1955. Yes, of course, November 5th, 1955.
Yani bilim İsa Mesih'i reddetmiyor muydu? Onun tanrılığını reddetmiyor muydu? Neden bir bilim adamı böyle bir örnek verdi? Aslında bilinenin aksine tarihte Hristiyan inancına inandığını söyleyen pek çok bilim adamı vardır. Sadece tarihte değil, bugün de vardır. Modern kimyanın kurucularından Robert Boyle, matematikçi, fizikçi, kimyacı ve felsefeci olarak bilinen, aynı zamanda bir mucit olan, yerçekimi kanununu bulan Isaac Newton, Dalton'un atom teorisini bulan John Dalton, İngiliz sosyal reformcu ve istatistikçi, aynı zamanda hemşire olan Florence Nightingale, İnsan Genom Projesi yöneticilerinden Francis Collins bunlardan sadece çok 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 küçük bir kısmı. Hatta Francis Collins, İnsan Genom Projesi'nin sonunda kendi araştırmalarından elde ettiği bulgularla 2006 yılında Tanrı'nın Dili isminde bir kitap bile yayınladı. Ancak biz konumuza dönecek olursak İsa Mesih'in doğuşu. Bu tarih neden bu kadar önemli? Ne oldu bu tarihte?
Aslında pek çok şey oldu. Tarih değişti, zaman değişti. Bizim bugün milat diye adlandırdığımız kavram aslında İsa Mesih'in doğuşundan başlar. Peki bu adam kimdi ki bütün tarihin akışını değiştirdi? Öyle ki kendisi doğmadan önce tarih farklı şekilde adlandırılıyorken milattan önce gibi kendisinden sonra tarih milattan sonra diyerek tekrar sıfırdan başladı. Tabii konu buraya gelince herhalde şu soruyu sormadan edemiyoruz. İsa Mesih kimdir? Onun yeryüzüne gelişi neden bu kadar önemlidir? Kutsal Kitap açıkça İsa Mesih'in beden almış Tanrı'nın sözü kendisi olduğundan bahseder. Tanrı İsa Mesih'in doğumundan önce peygamberler aracılığıyla pek çok defa bildirdiği şekilde yeryüzüne gelmiş ve insanlığı kurtarmak için kendi canını feda etmiştir. Yani bilinenin aksine İsa Mesih sadece bir peygamber, insanlara doğru yolu göstermesi için gönderilmiş bir elçiden öte İsa Mesih sözün kendisidir. Vahiyin kendisidir. Peki bugün bunun bize nasıl bir etkisi olabilir? İsa Mesih İncil'e göre, Tanrı sözüne göre Rab'dir ve ölüm sebebi senin ve benim günahlarımın bedelini ödemek içindir. Ama hikaye sadece çarmıhta 2000 yıl önce onun ölmesiyle bitmiyor. Aslında kutsal kitaba göre İsa Mesih ölümünden 3 gün sonra dirildi. Bu da onun bugün hala sağ olduğunu gösteriyor. O zaman belki de şu soruyu sormalıyız. Geçmişi değiştiren İsa Mesih geleceği de değiştirebilir mi? Ben bunun mümkün olduğuna şahit oldum. Kendi hayatımla ve çevremdeki pek çok dostumun hayatında. Ve bugün sana da sormak istiyorum. Eğer İsa Mesih sağsa senin geleceğini de değiştirebilir. Sen bunu ister misin? Neden mi? Çünkü İncil şöyle söylüyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Geleceğini değiştir. Çünkü sen değerlisin.